Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Kızımın gece kreaksiyonu.
Arkadaşlar neden yaptığımı açıklayacağım. Şimdi saçlarımı yıkadım.
Evet.
Dalgalı oluyormuş böyle sarınca.
Evet.
Ben de denemek istedim arkadaşlar.
Kilotlu çorapla.
<laughs> Denemeyi severim arkadaşlar, o yüzden.
Yani aynen. Aslında güzeldi ama kilotlu çorapla dalgalı saç.
Ama zaten göreceğiz.
Bakacağız.
Sabah resmini çekelim arkadaşlar. İyi o zaman bugün ne oynuyoruz?
Oyun oynayalım mı? Arkadaşlar biz şöyle düşündük. Taş kağıt makas oynayalım.
Taş kağıt makas.
Ve kaybeden
Kaybeden kafasına şişe yiyor.
Bu test modeliydi. Şimdi ben de test modeli yapıyorum arkadaşlar.
Baba yapmıştın kamerada.
<laughs> Yok yok yok. Kızım bak şöyle test modeli. Bak orada kedi geliyor.
Sert vurma. Ha tamam. Evet.
Tamam. Şimdi kaybeden bu şişeyi kafasına yiyecek arkadaşlar. Şöyle. Gel kızım sen de karşıma otur prensesim.
O zaman başlıyoruz.
Başlayalım mı? Bence de başlayalım hemen. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ya ben hep kaybediyorum bunda ya. İlk oyunda ben niye kaybediyorum hemen? Onu anlamadım ki. Taş, kağıt, makas. Hah, iyi oldu. <laughs> Taş, kağıt, makas. Oh! Arkadaşlar bu sizin için. <laughs> Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bak işte bu taşla makas yan yana gelince kötü oluyor. Taş, kağıt, makas. Ah işte bravo arkadaşlar. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bak bu sefer bunu yapacağım. Bak, bak. Taş, kağıt, makas. Ah işte bu. Arkadaşlar sizin için. <laughs> Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bak bunu hep kaybediyorum, fark ettin mi? Kan gelmiyor değil mi? <laughs> Taş, kağıt, makas.
Allah ekber.
Bak hep bu arkadaşlar bana yardım edin. Taş, kağıt, makas. 3, 3'te 3. 3'te 3.
Gülmekten yüzüm ağrıdı.
Taş, kağıt, makas. Ya. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ben kazandım. Ben kazandım. Ama kaçarsan 8 tane vururum.
Hayır, saatinden
Ha şey bileklikler mi? Tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Oha, 3 yaptın.
Sen de bana 8 tane yaptın.
Üç yaptın. Yok, o sen kaçtığın içinde.
Sen de Sen de bilekliğin yüzünden.
Kaçtığın içinde. Kaçtığın içinde. Hayır, bileklik benim mi suçum mu? <laughs> Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ben kazandım. Yok.
Hayır.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas demeden oluyor olur mu ya? Allah Allah, gel buraya. Taş, kağıt.
Öyle yaptım direkt.
1, 2, taş, kağıt. Taş, kağıt, makas. Oh, işte bu. Arkadaşlar. <laughs> 1.
2, 3.
Taş, kağıt, makas.
Dararam, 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 dam.
Hayır ya, öyle olmaz.
Sahura kalkın.
Hayır, öyle olmaz arkadaşlar. Böyle olur arkadaşlar. Böyle olur, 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 böyle olur. Ding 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 ding.
Sahura kalkın. Orucunuzu tutun.
Ramazan ayı mı geldi ki? Ah! Kızım sen davula mı vuruyorsun? Ne yapıyorsun?
Aa! Devam.
Edelim mi devam?
Evet.
Devam ediyor muyuz? Tamam. Başka oyun oynayalım o zaman. Başka video atalım.